Evet, e, bakalım e, medya canavarında neler oluyor görelim.
Bir filme şu kadar para harcadım, ben daha bu parayı çıkaramadım. E, bu, bu filmi para için çektiyseniz insanlar o, o parayı size toplar verir yani.
Kim söyledi size öyle?
Az önce öyle dediniz yani.
Ne, ne münasebeti? Ben para için.
Evet, az önce öyle dedin.
Böyle konuşma. Sen, sana yazıklar olsun.
Hayır, hayır.
Terbiyeni takın orada.
Bu tavır doğru değil yani.
Terbiyene takın. Yazıklar olsun deme.
Şu parası- Hayır, bu para-
Edepsiz. ben senin abin yaşındayım burada.
Mehmet Bey, lütfen, Lütfen. Avrupa'da Avrupa'da
Yazıklar olsun deme. Terbiyeni de özür dile.
Çok ayıp.
Lütfen.
Sana ayıp. Edepsiz.
Lütfen Mehmet Bey.
Sen bir sanatçı değilsin bir kere.
Bu noktaya getirmeyelim ne olur. Avrupa'da ne zaman- Avrupa- Lütfen.
Yazıklar olsun. Terbiyesize bak. Sen kimsin de bana yazıklar olsun diyorsun.
Nuh Bey lütfen.
Özür dilesin.
Şey yapmayalım. Lütfen sakin, sakin olun.
Özür dilesin. Özür dilemese ben gidiyorum bu adamla.
Sa- lütfen lütfen durun.
Özür, özür dilesin bu arkadaş.
Aycan ne özür dileyeceğim?
Ya,
Kendisi özür dilesin.
Ben, ben, o ya istemiyorum.
Hayır, hayır, lütfen, Lütfen Mehmet Bey.
Yok abi. Yazıklar olsun bu adamla karşı. Kim bu adam?
hayır, Hayır, Niçin sinirleniyorsunuz?
ya?
Sen yazıklar olsun dedim burada.
Lütfen.
Edepsiz.
Filmi izlemeyenlere yazıklar olsun dediniz.
Lütfen. Peki bir dakika. A- ara verelim arkadaşlar. Ara verelim.
Esra abla, annesinin elini öpmek istiyorum. Çiçekleri de kızına vermek istiyorum.
Peki.
Bu sahne güllerden donatılması ben kimseye kız vermem. Bu da böyle. İzmir olmasa. Yani gülleri de boş ver ama İzmir olmasa hiç kimse talip olmasın benim kızıma.
Al sana çiçek. Ha, bak arada gül de var bir iki tane.
Ne derse desin.
Al sen bunu otur.
Emrah abi. İlanı aşk ediyorum. Şarkısını istesem.
Peki. Efendim büyük evlilik teklifi reklamlardan sonra geliyoruz.
Burada çıkıp gidiyorum.
Yaptım size bak.
Sen Nurhan'a talip olacağını söyledin.
E Nurhan da bunu biliyor.
Evet.
Talip olacağını biliyor Selçuk'un. Niye bilmiyorum deniliyor, ben onu anlamadım. biliyor Nurhan yani.
Ya şimdi-
Bütün her şey burada önceden hazırlanıyor. Bu insan locadan kalkacak deniyor. Bu insana talip olacak deniyor.
Önce bak, sabah belli bunu hazırladılar. Kendileri yaptılar.
Sabahtan beri hazırlık yaptık ya.
E niye o zaman o kadar çıkmış orta?
Ama direkt ben evlenme teklifine ben bir günde evet diyemem ya. Ben
Abicim deme.
Ya zaten evlilik teklifi o yapmayacağız ki. Hani ben ilanı aşk ediyorum.
Şans veriyorum de.
Hani aşkımı ilan edecek. Hani bunu dile getirecektim ben.
Çocuk şarkıyı bile hazırlamış.
Eşofmanlarımı giyecektim ama o kadar kolay hareketlermiş ki eşofman giymeye gerek bile yok. Hem de yolda giderken hırsız bana eşofmanlı mıyım değil miyim diye bakmayacak değil mi? Her koşulda saldırabilir. Ümüğümü sıkacaklar şimdi.
Size uygulamalı, Evet.
Boğazımı sıkacaklar. Ben de ne, selam verirken bir şey diyorsunuz. Ne diyorsunuz?
Hay ona kaşımaz. Hay ona kaşımaz.
Hay ona kaşımaz.
Hay o da hay domi arigato kuzaimashita. Yani Tabii.
Ondan. <laughs> Benim boğazımı tutacak ya. O, o
Farklı şey göstereceğim. İşte itin kuvvetinizle. Çok zor.
Ah, evet.
Şimdi işaret parmağınızı getirin. İtin.
Aa.
Bu tarafa itin.
Sen ama gene gücünü tut.
Gücünü tut, itin.
Ha, budur. Hazırım. Omuzlarımdan beni itecek.
Şimdi omuzlardan, omuzlardan sıkı tutun.
Ha.
Bir şey daha öğrendim. Bir şey daha öğrendim.
Bu iki dakikada teknikler.
İçeride reklam arasında. Yani gücümü hiç şey yapmadan. Diyelim ki birisi beni itiyor. Ben bunu böyle böyle boğazını sıkmaya çalışsam belki boyum yetişmeyecek.
Ya boğacaktı.
Sadece ne yapacağım biliyor musunuz? Bu elimi böyle tutacağım. Yumuşak sert. Kolumu kaldıracağım.
Bu kadar.
Budur.
Bu kadar.
Yani döneceğim sadece. Gel gel bir daha. <laughs> Şimdi o beni itmeye çalışacağını. <laughs> Ben yaptım.
Bu kadar.
Konuk e, konu ilginç olunca herkesin dikkatini çekiyor ama bakın bugün bu iş burada çözülüyor artık. Bir daha Şehriye abla ses duymayacak.
Bu bir kere daha olmuştu. Ee, karşıdaki hanım da Yalçın Çakır galiba değil mi? <laughs> Abi bu programda böyle bir büyü var. Bir kere Yalçın abinin aynısıydı. Bu da bu da öyle geliyor. Hanımefendi de öyle görünüyor ya.
<laughs> Ama çok benziyor ya. Baksana gözleri aynı.
Yani kardeşmişler filan gibi geliyor bana ya. Devam.
Asla ve kata ses duymayacak efendim.
Yalçın abi ben şimdi o kablanın şeyini araştırdım. Bugün tornavidadan iyice şey yaptım.
Tamam.
Alçının orada yalan. Oradan yukarı hat çekilmiş. Tansiyonum düştü bir de onu şey yaparken bir saat kendime gelemedim ben.
<laughs> Abla oradan bir düşeceksin. Ne işin var tavanlarda tepelerde?
Yalçın abi ne yapayım çaresiz mecburum yani aramak zorundayım.
Annem dinle. Şehriye ablam güzel bacım dinle. Bak şimdi. Bugün biz bu işi çözeceğiz.
Tamam.
Bir daha ses duymayacaksın.
Yalçın abi beni kurtar vallahi var. İsmim kadar eminim Yalçın abi. var.
Sevgili yapımcım telefon bekliyorum telefon. Abla senin bu ses sorununu çözmezsen bende de başladı ses duymalar tamam. Bu işi çözeceğiz.
Allah, Allah korusun Yalçın abi.
Tamam.
Niye? Tamam.
Bu işi çözeceğiz. Tamam yani bugün kendi kendime bakmaya başladım sağa sola ses gelmeye başladı. O yüzden bu işi çözmemiz lazım. Tamam mı ablam benim?
Tamam.
Şimdi
Kızlara da ben bayılıyorum. Yani sizin de sesinizi duymaya başladım Yalçın abi. Mükemmel. Var mıydı devam, ben mi kestim? Devam.
telefon var arkadaşlar. Kimdir arayan? Çok. Ha, güzel ver ver ben iyi ayar çekerim. Bağla bakayım telefonu. Bağla. Alo.
Alo. Yalçın abi.
Alo.
Yalçın abi yemin ederim sen dün beni çok rezil ettin arkadaşlarıma. Herkes benimle dalga geçiyor.
Ne etmişim nereye?
Yani Şarkıya Hanım'ı almışsın karşına, beni karşına alıp konuşmuyorsun. Dün herkes benimle dalga geçti abi.
Ee, sen bana niye kızgınsın bir onu söyle önce.
Şimdi ben sana neden kızdım biliyor musun?
Evet.
Sen beni arkadaşlarıma rezil ettin. Bak yemin ederim geleceğim, senin evine de kamera koyacağım. Karıncaları senin evine de salacağım. Yani seni gazetelere manşet edeceğim Yalçın Bey.
Dinliyorsun hem izliyorsun.
Ya Şehriye Allah'ın seversen bir de sen girme ne olur.
Yani hem dinlerim hem ya senin ne görüntülerin var biliyorsun Şehriye Hanım.
İyice şehriye çorbası oldun sen.
Tamam Yalçın abi, tamam.
Ha?
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Kardeş.
Korktun kardeş kardeş demeye başladın.
Tövbe. İşte böyle Yalçın.
He?
Abiciğim, canım abim, ellerinden öpüyorum. Doktora gideceğiz. Doktor derse ki sana yok senin hiçbir şeyin, sen sağlıklısın derse bütün evi arattıracağım, tamam mı?
Tamam. Ama var, ismim kadar eminim var. Doktora gideceğim tamam. Gideceksin ama o kamerayı da bulduracaksın Yalçın abi. Bu evimdeki de çıkacak yani. Giderim doktora da gideceğim.
Peki. Ya sabır da tamam.
Hayatım, ne yapıyorsun? Ay var ya, dün bugün televizyona gelmeden önce o mucize olayı seyrettim. Yemin billah <laughs> ediyorum sana. Yani var ya, şoklardayım ya. Hayır çaktır. <laughs> Bak şimdi beni zorla şeyim. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Mutlaka o film seyretmelisin. Muhteşem bir şey.
Abi ya çok da özlemişim rüyanız hayrolsun teyzeyi, çoktandır göstermiyorduk. İzleyenimiz sıkılmıştır diye filan. Fakat birazdan Ankara'dan bir e, izleyenimiz var. Onu programa aldığım zaman şu kız kadar rahat olmaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Devam.
Ha? Bir daha seyredilmeli. Siz, ha? Bana özel gelecek o. <laughs> Evet, orijinali gelecek. <laughs> Hakan Hakan güldürme beni. Tahtımın koltuğumda şahane bir düzen. Yalnız bizim koltuğu yukarı kaldırmışlar tatlım. Yani ben bir e, zaten küçücük bir kadınım. İnsanlar beni camış gibi görüyor, böyle geniş o Osmanlı kadını gibi. Ama ben inceciyim aslında, biraz göbeğim var ama o da hamileliğimden kaldı diyorum. Kasarım böyle kendimi.
Evet. Şimdi başlıyoruz. Deniz Hanım Ankara'dan, buyurun.
İyi akşamlar Okan Bey.
İyi akşamlar.
Ee, iyi eğlenceler diliyorum.
Sağ olun.
Konuklarınıza da hoş geldiniz diliyorum.
Sağ olun.
<laughs> Ya bana bu kadar rahat davranmayın lütfen. Tahammül edemediğim bir kadının rolü çok komik oluyor.
Peki, buyurun. <laughs> Buyurun.